Merhaba retro oyun severler, Var Böyle Bir Şeyin yeni bölümünde size özellikle retrocular için çok pratik olabilecek bir çözümden bahsetmek istiyorum. Mutlaka aramızda birçok kişinin bu üründen haberi vardır ama e, aramızda bunu ilk defa görecek, ilk defa duyacak olanlar olduğuna da eminim. Söz konusu ürünler bu C ve D boyutundaki pil dönüştürücüler arkadaşlar. Peki bunlar nedir, ne işe yarar diye soracak olursanız, elinizde, yani elimizde genel olarak sıkça bulunan A A boyutundaki, yani şu boydaki e, normal alkalin kalem pillerimizi ya da şarjlı kalem pillerimizi e, C ve D boyutundaki pillere gereksinim duyan e, cihazlarda kullanmamızı sağlayan, yani söz konusu A A boyutundaki pillerin boyutlarını büyüterek cihazların içine oturmasını sağlayan boyut ayarlayıcı adaptörler arkadaşlar bunlar. Peki pillerin aslını almaktansa adaptör almak neden avantajlı, ondan bahsedelim. Ee, bir kere arkadaşlar evimizde çok fazla C ve D boyutunda pil kullanan cihaz olmadığı için bu piller elimizde stok halinde pek bulunmuyor. Daha çok az önce bahsettiğimiz gibi A A boyutundaki piller elimizde stok halinde bulunuyor. Ya da o pillerin şarjlısı elimizde daha çok bulunuyor. Ben e, açıkçası C ve D boyutundaki pillerin şarjlısını kullanan kimse görmedim. E, bunun nedeni de bu C ve D boyutundaki pillerin hem normallerinin hem de şarjlarının çok pahalı olması. Bir de e, şarjlısını bir kenara bırakın, C ve D boyutundaki bir pili e, bakkala veya markete sorduğunuzda e, genellikle elimizde kalmadı, yok veya gelecek gibi e, cevaplar alıyorsunuz. E, bunun nedeni de şu, artık dediğimiz gibi çok fazla kullanılmadığı için bu piller bayatlıyor raflarda arkadaşlar ve pili aldığınızda zaten ölü bir halde satın almış oluyorsunuz. Eğer bu pillerin stoğunu evinizde tutarsanız aynı şey raf, bakkal rafında değil evinizde e, bu pillerin başına gelecek. Yani C ve D boyutundaki pillerin başına gelecek. Ama bunlar boş plastik kutular olduğu için, yani sadece pilinizin boyutunu ayarlayan adaptörler olduğu için e, bunların bayatlaması gibi bir durum söz konusu değil. E, söz konusu e, pilleri de sürekli elimizde stok halinde bulundurduğumuz ve sürekli sir- sirkülasyon halinde taze bulundurduğumuz için e, bayatlayan pil sorunu yaşamayacaksınız. Ekonomik olacak, tekrar şarj edebileceksiniz. Ve bunları elinizin altında bulundurduğunuzda dışarıdan satın aldığınız, bit pazarından veya online satın aldığınız, burada görmüş olduğunuz alet gibi C ve D pil kullanan bir aleti anında test edebileceksiniz. Böyle bir avantajınız oluyor. Biraz karışık anlattım ama e, <laughs> anlamışsınızdır herhalde ne demek istediğimi. E, isterseniz e, nasıl takıyoruz pilleri, cihazımızın içinde nasıl duruyor onu bir görelim. Sizin alacağınız pil dönüştürücüler, eğer almayı düşünürseniz e, bu şekilde olmayabilir tam olarak ama bunlar çok sık rastlanan bir model arkadaşlar. Ve bu modelin dışında gördüğünüz gibi pili nasıl yerleştireceğiniz e, görünüyor. Artı kutup Bu şekilde zaten pilin üzerinde de var artı ve eksi kutuplar. Pilinizi içine sürüyorsunuz ve olay bitiyor. Pil içinde gayet serbest bir şekilde. Sadece pilinizin ucunu şu şekilde e, sağlamlaştırıyorsunuz, yerleştiriyorsunuz. Gördüğünüz gibi içi boş bir plastik sadece ama e, C boyut pil gerektiren cihazınızda A A boyuttaki pilinizi rahatlıkla kullanabilmenizi sağlıyor. Şimdi de isterseniz makinenin içerisinde nasıl görünüyor ona bakalım. Bu arada size ben makinenin çalıştığını da göstereyim. Şöyle ekranı net alabiliyor muyuz bilmiyorum da. Gördüğünüz gibi alet çalışıyor. Ve sorunsuz bir şekilde çalışıyor ve çok uzun süre çalışıyor arkadaşlar. O konuda merakınız olmasın. Zaten e, e, A A pil kullandığımız için normal e, C ve D pillerden daha kısa gidecektir ama şarjlı pil kullan-, kullanıyorsunuz, kullanıyorsanız eğer bunu dert etmenize hiç gerek yok. Çünkü bunu çalıştıracak pilleri eğer marketten satın alacak olsanız büyük ihtimalle on üç on dört lira bayılacaksınız. dört tane D boyutlu pil gerektiren bir cihazı çalıştırmak için de en az yirmi lira bayılmanız gerekiyor arkadaşlar. Onun yerine bu pil dönüştürücülerden alırsanız bir defaya mahsus e, alt, e, ben öyle almıştım yani şimdi fiyatları nasıl bilmiyorum ama e, altı tane D boyutlu altı tane C boyutlu e, pil dönüştürücüyü toplam yirmi liraya satın, yirmi iki liraya satın almıştım. E, umarım size de öyle hesaplı bir fırsat denk gelir. Hesaplı fırsat da çok saçma oldu farkındayım ama olacak o kadar. <laughs> İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Umarım e, bu üründen haberi olmayanlar için faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki Var Böyle Bir Şey videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.